Sevgiyle selamlıyor. Tüm vatandaşlarımızı tören alanına davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Gel yaklaş biraz. Beyefendi birazcık.
Kardeşlerim, şimdi 2 gün Manisa'da misafiriz. 2 gün boyunca hem Manisa merkezde hem bazı ilçelerimizde açılışlar yapacağız. Manisalı kardeşlerimizle kucaklaşacağız. Hasbihal edecek, hasret gidereceğiz. Bugün bu açılış töreniyle Manisa'da yapımını tamamladığımız 356 milyon liralık kamu yatırımını hizmete alıyoruz. Bunlar merkezde. Özel Sestirma Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na ait yatırımların resmi olarak hizmete alıyoruz. Kardeşlerim, Milli Eğitim Bakanlığımız merkez ve ilçelerde ilköğretim okulları, ortaokullar, Yunus Emre Anadolu İmam Hatip Lisesi. Biliyorum, biliyorum. Dertlisiniz biliyorum. Acılı işlerim. TOKİ tarafından yaptırılan Kız Meslek Lisesi'ni, Gördes'te 168 konutu, 300 öğrencilik pansiyonu, Kula'da 203 konutu, Sarıgöl'de 80 afet konutunu da bugün resmen hizmete alıyoruz. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz, merkezde Göktaşlı Camii, İl Özel İdaremizin Gördes, Köprübaşı, Kula, Soma belediyelerimizin Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nin yatırımlarını da yine bugün açıyoruz. Bitmedi. Manisa özel sektör yatırımları noktasında son derece parlak bir süreçten geçiyor. Manisa yerli ya da uluslararası çok sayıda yatırım için bakan arkadaşlarıma, kuruluşlarımıza, özel sektörümüze, hayırseverlerimize Manisa'ya yaptıkları bu hizmetler için mimarından mühendisine, yüklenici firmaya kadar, işçisine kadar hepsine teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, 11 yıl boyunca Manisa için çok büyük hizmetler yaptık. Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle bu hizmetleri hız kesmeden sürdüreceğiz.
1 katrilyon lira tarımda, 928 trilyon ulaştırmada, 706 trilyon eğitimde, orman ve su işlerinde 694 trilyon lira. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Enerjide 518 trilyon lira. Sosyal yardımlarda 410 trilyon lira gibi Manisa'ya 8 katrilyon liralık yatırım kazandırdık. Okullar, yurtlar, pansiyonlar, barajlar, konutlar inşa ettik. 11 yılda eğitimde 3239 yeni dersliği Manisa'ya kazandırdık. Dedik ki biz kitabı ücretsiz olarak dağıtacağız. Sıraların üzerine kitapları koyduk mu? Türkiye'nin dört bir yanında benim yavrum, yavrularım, anneler, babalar, çocuklarınızın kitaplarını ücretsiz olarak sıraların üzerinde buldunuz mu? Biz teksir kağıtlarıyla okuduk. Saman kağıtlarıyla okuduk. Kitap yoktu bizim dönemimizde. Biz çok çile çektik. İstedik ki yavrularımız aynı çileyi çekmesin. Onun için birinci hamur kağıttan, kuşe kağıttan kitaplar hazırlattık. İlk öğretimde, orta öğretimde burs verdik ya. Burs burs. Kız öğrencilere, erkek öğrencilere. Parayı da kime verdik? Anneye verdik, anneye. Babaya değil. Kardeşlerim bitmedi. Üniversite öğrencilerimiz ne alıyordu burs olarak? 45 liracık. Şimdi Kredi Yurtlar Kurumu'nda kalıyorsa beslenme yardımıyla 480 lira alıyor. Yılbaşından sonra bu rakam 500 liranın üzerine çıkıyor. Kardeşlerim, master öğrencilerine 580 lira. Doktora öğrencilerine asgari ücret. Bunları veriyoruz. Çünkü Türkiye büyüyor. Türkiye güçleniyor. Türkiye güçlenmesi demek milletin güçlenmesidir. Şimdi de öyle gidin. Bunu istiyorlar. Ya biz de diyoruz ki batılı yüksek hızlı trene biniyor da benim vatandaşım niçin binmesin?
İşte buyurun, Eskişehir Ankara, şimdi İstanbul bağlantısı yapılıyor. İşte Marmaray, buyurun, çalışıyor. Ankara Konya çalışıyor. Konya Eskişehir çalışıyor. Bütün bunlarla birlikte Türkiye'yi inşallah biz yüksek hızlı tren ağlarıyla öreceğiz. Hani 10. yıl marşında geçiyor ya, demir ağlarla ördük diyorlar. Ne oldu? Yani Gazi Mustafa Kemal'den sonra yapılan bir şey var mı? Biz bunu yaptık, yapıyoruz. Ve Ankara'dan bu tarafa doğru inşası başladı. Ankara Afyonkarahisar arasında inşaat hızla devam ediyor. Siz bize yetki verdiniz. Siz bize emanet verdiniz. Biz de o yetkiyi, o emaneti hakkıyla kullanmanın, vazifemize hakkını vermenin mücadelesi içinde olduk. Biz bu dünyada faniyiz. Baki olan Allah'tır. Baki olan bu kubbede kalacak hoş sadadır. Hizmettir, eserdir. Akif diyor ya, eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Biz bu makamlarda ilelebet kalmayacağız. Ölene kadar bu makamları işgal etmeyeceğiz. Milletimiz emaneti alırsa hizmete başka yollarla devam ederiz. Hizmet yolu sadece bu değil. Vademiz dolduğunda da bu dünyadan geçip gideceğiz. Ama biz arkamızda eserler bırakmak, öldükten sonra da kapanmayacak eserlerimiz sayesinde hayır yazılacak bir amel defteri bırakmak istiyoruz. Sevgili kardeşlerim, biz istiyoruz ki ülkemizde birlik olsun, beraberlik olsun. Türkiye'miz bizden sonra da bugünkü gibi özgür, bağımsız, demokratik bir ülke olsun. Biz istiyoruz ki Türkiye bizden sonra da milli iradenin egemen olduğu, milletin ülkeye istikamet çizdiği bir ülke olsun. Kardeşlerim, biz istiyoruz ki 11 yıldır Türkiye nasıl büyüyorsa bizden sonra da büyümeye devam etsin. Daha mutlu, daha huzurlu, 76 milyonun bir ve beraber kardeşçe yaşadığı bir ülke olsun. 11 yıldır bizim derdimiz, bizim meselemiz, bizim mücadelemiz işte böyle bir Türkiye'nin inşası içindir. Biz kendimiz için değil, Kendi partimiz, kendi parti mensuplarımız için değil, belli bir şehir, belli bir bölge için değil, 780 bin kilometre için, kilometre kare için, 81 vilayet için çalışıyor. 76 milyonun tamamı için huzur istiyor, refah istiyor. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bizde ayrım yok. Biz Alevi diye, Sünni diye ayırmıyoruz. Biz yoksul diye, zengin diye ayırmıyoruz. CHP'li, MHP'li, BDP'li diye, Türk, Kürt, Çerkez, Laz, Roman, Gürcü, Boşnak, Arnavut diye, siyah diye, beyaz diye, doğulu batılı diye ayırmıyoruz. Kardeşlerim, biz yola çıkarken böyle çıktık. Ve dedik ki uzun ince bir yoldayız, gidiyoruz gündüz gece. Gideceğiz gündüz gece. Ayırt etmeksizin. Çünkü bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız dedik.